Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Solar Survival'ın ikinci bölümünde beraberiz. Yanımda Emir var.
Evet, ben varım.
<coughs> Arkadaşlar ikinci bölümümüz, ilk serimiz. Çekiyoruz.
Çekiyoruz. Ama başka bir şey çekmiyoruz yani, yanlış anlamayın.
Şak şak şak.
Video çekiyoruz. Bu bölümde ne yapacağız? Ne yapacağız Berkay?
Ne yapacağız? Şimdi bu adanın o taşları sömüreceğiz. E, yanlış mı yapıyoruz?
Birincisi bu adayı... Ada değil oğlum bu. Dünya.
Dünya. Ada değil.
Her nasılsa.
Ada demişim. Gel sömürüyor.
Skyblock'a döndü.
Şu taşlı ne?
Skyblock'ta çekelim mi? Skyblock'ta çekelim mi?
Çekeceğiz çekeceğiz.
Çekeceğiz mi? İyi o zaman ben oraya bir tane Skyblock şeyi açayım.
Şu seri bitsin bir.
Bu seri bitmez oğlum. En az yirmi bölüm çıkar bu bundan.
Niye? Gel hadi. Düzen.
Bir dakika şunu bitiriyorum. İki tane fidan çıktı.
Tam ağaçları şart.
Ben de balta yok lan. He arkadaşlar, geçenki videoda kardeşim oynadı.
Şimdi Emir oynuyor.
Şimdi ben oynuyorum.
Evet, çok kötü oynuyor. Anlarsınız zaten.
Ben sus.
Bir de benim sesim galiba az çıkıyor Emir.
Taş yok mu? Yo. Aslında benim, benim sesim iyi çıkıyor mu?
Ya seninki videoda iyi çıkıyor, benimki bilmiyorum.
Evet, seninki biraz az çıkıyor videoda. Ben izledim.
Ben de.
Bence mikrofon ayarlarını yükselt.
Arkadaşlar bir şey diyeceğiz. Şu abone çoğaltsanız, yani abone
Bir abonemiz var. Bu güzel bir duygu.
şu on abone olsun, özel duyuru videosu gelecek. Aa, öldüm.
Yanarak mı öldün? He arkadaşlar, yorum da hiç gelmemiş.
Evet.
Kaç kişi izlemiş Berkay videoyu?
dokuz on mu ne bilmiyorum.
Bak tanıtım videosunu otuz kişi izliyor. Bunu dokuz kişi izliyor. Bence çok kötüymüş.
O, o bir ay oldu. <laughs> Yok, bir ay.
Olsun. Bir hafta lan.
İki, üç hafta, iki hafta mı ne?
Ne bir ayı? iki üç hafta mı ne yazıyor?
İşte abone gelsin, şey çekeceğiz.
İzlemi izlemişler en azından.
Blok çekeceğiz yani. Bir yere gideceğiz.
Skyblock.
Emir'le bir yere gideceğiz. Orada duyuru yapacağız.
Vlog.
Yok. Ne blok muydu neydi?
Ama vlogun başlığını bulmamız lazım.
Gel gel hadi, şey dünyayı sömürüyoruz taşlarını.
Bildiğiniz. Tamam, ben şu buraya düzlüyorum o zaman. Düzleyeyim mi?
Hayır düzleme, gel içindeki taşları yok ediyoruz.
Buraya sen mi ektin? Ha, bu, şu, bu büyümez ki. Bir tane daha toprak lazım. Şu büyümez. Burada ağaç vardı. Hı, şu toprağı alalım.
Hadi ya. Kaç demirimiz var Emir?
Bakayım. Bakak bakak gorek. İki.
Burayı düzenlemek için bizim bayağı bir uğraşmamız lazım.
İki video falan mı? Bu lavın üstünü kapatsak.
Ah! Ben bu lavı şey yapacağım.
Mendil.
Su.
He, bunu kovayla alalım ama bir iki tane demirimiz var. Demir yok mu?
Başka gezegenlere gideriz işte. Şurayı sömür de.
Ee, Nether'a gitmek için şey lazım. Orada bir tane Soul Sand gezegeni var.
Mesela bir gitmeyelim.
Soul Sand.
Sen sol, sol sen de taktın var ya kafayı.
Oğlum orada Nether'a giden yol var, o yüzden yorum. Ya buraya, buraya bir tane glowstone lazım ya.
Hayır ben.
Getireyim.
Gerek yok, gel gel.
Zenginliğe bak, meşalemiz yok, glowstone kullanıyoruz.
Falan. Parlaklığı falan aç.
Full zaten, bakayım. Parlaklık, aa elli beşmiş.
Üç tane taş tamam.
Şey, niye? Bak yine de burası karanlık görünüyor. Mesela şuraya kazıyım koyayım. Hıh, ışınlansın biraz. Ya burada hep silverfish var ya.
Gel bir tane kazma. Dur neyse. Ben gidiyorum.
Berkay bence sen Mice'nin sesini biraz aç. Videoda sesin çok az çıkıyor senin. Ya da Mice biraz yakın dur.
Tamam. İyi mi?
Hı, iyi şimdi sesin iyi çıkıyor. Videoda da iyi çıkar herhalde.
Şuraya gidelim mi? Gel.
Bir dakika geleyim şu taşları da alayım da.
Ben gideceğim oraya.
Bir, bir taş toplayayım, benim taş yetmez. Şu nedir gezegenine de gidelim. Oradan şey toplayalım. Neymiş? Cehennem taşı toplayalım.
Ay!
Öldün mü? Ben hiç ölmedim mi?
Ben öldüm. Yalan öldüm.
Ölmedim.
Yalan.
Kardeşim mi öldü? Ne oldu? Ne oldu? Hatırlamıyorum. O gün izle...
Buradan yol yapıyorum ben, tamam mı?
O gün hatırladığım tek şey Recep İvedik üçü izlediğim. Şunları mesela. Şu fidanları da ekeyim ya. Şu odunlar da hep yanımda duruyor. Şu odunları da koyayım chest'e. Şu dünyayı bugün bu videoda düzenleyeceğiz değil mi dünyayı? Kaç dakikamız olmuş?
O kadar da düzenli.
Daha beş dakikamız olmuş arkadaşlar.
Bambare
Nereden biliyorum diye sorarsanız kronometre tutuyorum.
tutuyorum. Kibar şeysini.
Şunları da... Hmm, nereye gidiyorsun sen Berkay?
Hadi bana yardım et.
Neredesin bilmiyorum ki.
T P
Ben şu Nether gezegenine gideyim de bir. Orada.
Ya gel, şu taş maş var burada, kil var. Ben oraya gidiyorum.
T P atıyorum dur.
At.
Soren dört. <gasps>
Çekil.
Nereye gidiyoruz?
Aha şu gezegene. Sonra Glowstone'a çıkacağız.
Ben de şurada.
Orada bir sürü lav var ama. Diyeyim.
Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Gel. Birer birer gidelim. Elmas mı gördün? Bana mı öyle geldi? Elmas var.
<gasps> Demir kazma yanında mı?
Evet. Gel. Aa taşım bitiyor.
Arkadaş teker teker git diyor, manyağa bak. Benimkine de elliyor. Şimdi şuradan şöyle.
Gel tamam, edemeyeceğim artık.
Bekleme sen.
F beş K.
Sen devam et, ben de şuradan şöyle geleyim.
Oldu.
Şu ateşte mi? Şu ateşe mi gidiyoruz? Merkür mü lan o?
Aha şura.
Merkür değil ama Merkür.
Ya oğlum tamam, bilmene gerek yok.
Şu güneşse o da Merkür'dür. Tamam, sıkıntı yok.
Bam biri bam biri. Arkadaşlar like unutmayın. Like.
Like, dislike.
Like like like.
Dislike de olur.
Zaten on aboneye özel.
Şey bir sürü video çekeceğiz.
Vlog gelecek, vlog vlog.
Ya bugün
<gasps> Diamond gördüm. Diamond gördüm.
ya aslında benim dershanem var. Dershaneye kadar bir iki üç video çekeceğiz.
Bu iki tane bu videodan gelecek, bir tane de Hunger Games getirmeye çalışırız.
Bugün, bugün mü?
Bugün. Yarın olamaz.
Oh, elmas.
Kill, kill, ola. Aa, bu ne? Ha şunu da alalım. Ben bu gezegenin altına giriyorum.
Ben içeri giriş. Ha bir de bir tane video izledim. Şey o Nether'a gittiydik ya, Nether şeyleri var, taşları.
<gasps> Ne yapıyorsun oğlum?
O Nether taşlarının orada şey gördüm.
Aa, demir buldum.
Çekil çekil çekil.
Ben alacağım. Sen git Diamond'ı al.
Şey var orada. E, orada üç tane spawn, üç tane mi ne spawner var. Gördüm.
Ben bir tane videoda da izlemiştim. Sanırım Burak'ın videosuydu. Şey, o şey, şey vardı.
Ha video.
Aa, silverfish.
Tam bir
Uçt. Öldü mü?
gördüm ben.
Demirin, aa.
Dur sen burada kal. Ben
Kazmam kırıldı.
Al ben sana kazma atayım.
Sende var mı?
Bir tane fazla ama ayak dedim.
Hı, iyi. Burası demir cenneti gibi bir şey.
Ve şunu dinletmeden götürmeyiz arkadaşlar.
Arka cep gibi mi açacağım lan?
Hayır.
Niye?
Önemli. Dinleyin.
Yıl iki bin bir. Türkiye çok kötü bir dönem geçiriyordu.
Evet.
Filmin bizi bu durumdan kurtarması gerekiyordu.
Değil de benim videoya gelir mi ki o ses?
Ben son umut ışığımızdı. Evet o. Büyük usta.
Burada Tayyip'i bahsediyor arkadaşlar.
Yarınlara ümitle bakabilmemizi sağladı.
Evet.
Ve yapamadığı şeyleri yaptı ülkemizde.
Bak bak bekle bekle.
Oturduğumuz, yürüdüğümüz ve zamanında yüz binlerce can verilerek alınan topraklarımızı sattı. Tersanelerimiz, fabrikalarımız, çiftçilerimiz yok oldu. Bizleri ikiye, üçe, dörde bölüp paramparça etti.
Adamın sesi Hayko Cepkin'e benziyor.
Sss.
Fakirleri açlıkla korkuttu. Dini çok iyi kullandı. Bizim güvenliğimizden sorumlu olan polislerden kaçmak için tanımadığımız insanların evine kaçıp sığındık sayende. Büyüksün usta.
Evet.
Ülkeyi demir ağlarla ördün.
Ya.
Gözlerimize inanamadık. Kim başarabilmiş ki bunu?
Büyüksün ya usta.
Çok büyüksün abi ya.
Bu bahsedilen demir ağ metro değil.
Aa, vurdun kalktım.
İşte. Ve o demir ağlarla örülü kalkanı alıp
Ne şimdi siyasete girmeyelim bence Berkay, kapat.
Tamam.
ben icraata bakarım diyor ama yapıyor be abi deyip.
Yani karar yani nasıl bir adamı sevdiklerini öğrensinler de diye açtım ben.
Karar milletin. Ben videonun altına linkini koyarım istersen.
Tamam.
Sen koyarsın ya da kimse de var yetki de olsun.
Ha, redstone buldum lan.
Sen neresin? Merkür'e...
Oh, spawner buldum. Chest var burada.
Tep... Şu dünyaya gitsem mi?
Nedir'dayım ben, nedir?
T P atıyorum.
Obsidian var.
T P atıyorum bak.
At.
Ya T P soran dört yazıyorum, tam F P S'nin oraya geliyor T P şeyden.
Oy, kırayım mı?
Oy, chestlere bak.
Uuu, kırmızı yün var burada. Güzel görevin biri tamam.
Burada balık, elma, bir sürü balık var, tüyü var, deri var.
Oo, balkabağı var. Bir tane şeker kamışı var. Balkabağını ne yapacağız? Neyse al.
Şeker kamışını dikeriz, balkabağı dikeriz.
Evet. Kırayım mı bunu?
Kralım ne içerecek ki? Level kasar mıyız aslında burada?
Ama benim canım yok Berkay, ben ölüyorum.
Kırdım.
Kırdım mı?
Gel şuralarda da daha çok var spawner diye hatırlıyorum.
Da bende yemek yok. Sende yemek var.
Gel spawner bulacağız.
Yemek var mı? Yemek yemek.
Yemek yok. Aa, yemek yanımda elma var.
on dakikamız olmuş arkadaşlar. He, videoyu durdurup hemen devam ettireceğim yani. Eve falan gitmeye uğraşmayacağız.
Oha! Fazla geldi.
O, şuraya gidelim.
Tamam sen o taraftan gaz e, şeyi görürsen çık.
Son beş dakikamız arkadaşlar.
Neyi?
Videonun bitmesine. Hemen geri başlatacağım, merak etme ya.
Tamam on beşer dakika çekelim.
Zaten.
Aşağı mı düştün?
Az daha düşüyordum. Sesimden belli olmuyor mu? Aşağı insek.
Hele az aşağı inelim.
Ama ben altımı kaz- kazmam asla.
Ya yapma tamam ya.
Ama az daha düşüyordum. Yapmam lazım yani. Şu yukarıdan kazsak.
Ay ben de düşüyordum. Ha?
Hadi bay bay.
Tamam babacığım.
Ne dedi?
Her saniye gitti. Aa! Düştüm. T B I Abudi Gamer. Oh.
Hülo hülo ama öldüm. Neyse.
Ne ya, biz başka spawner bulamayacağız mı?
Burada yok demek ki. Ama ben bir yer biliyordum. Ben bir yer...
Ya burada bir sürü spawner var.
Bir dakika. Dünyanın bir tepesine çıkalım da nerede bu? Nedir gezegenin tepesi? Nerede bunun? Kıçı başı nerede ya? Burada. Ben de burada değil de şurada bir yerde bir gezegen vardı. Nerede o? Ha şu gezegen mi nedir? Onun içinde bir sürü şey var diye hatırlıyorum. Aha şurada bir sürü demir var. Ben bir dünyaya gideyim de şu bizim dünya anam. Anan anan.
Ama ben bulacağım ya. Burayı talan çarpacağım.
Tamam ölmedi. Zombiler var yolda, canım bir. Okum da yok. Gelin bakayım sizi gidiler. Hello. Hello. Sen okula gitmiyor musun Numan? Niye ki? Ha, saat daha on geçiyormuş. on geçiyor daha, ne on beş. Aha öldüm.
Kaçta gidiyor ki?
O mu? Oo, bir sürü demirimiz olmuş. Numan mı? Sır yapayım mı ikimize de?
Hayır.
Yapmayayım mı? Ha, kova yapalım.
İki tane elmasımız var arkadaşlar.
Aa şu şeker kamışını ekersin.
İki tane demir, ay iki tane kova yaptım Berkay.
Bir tane daha ocak yapayım.
Şu kovalardan da cobblestone jeneratörü yapalım. Ama nereye? Nereye yapacaklar ya?
Ne sıcak?
Cidden nereye yapacağız lan cobblestone jeneratörünü? He?
Ben aşağı işte şurayı boşaltalım, öyle oraya yapacağız.
Şşş. Jener... Aşağı mı yapalım? İyi.
Hı, burayı boşaltalım.
Sınırsız su kaynağı da yapalım. Orada sınırsız su kaynağı yapacak kadar su var mı?
Hı hı.
Var var. Bir tane şuradan akıyor, bir tane şuradan akıyor.
Hani? Hani iki tane mi var?
Bir. Şurada iki bak.
Tamam şimdi yapalım hemen o zaman.
İki.
O ver, ver, ver bana su bir şeyleri.
Tamam. Sen aa, şunu al, ben yer açayım ona. Mesela aa, şuraya yapalım.
Ya aşağı yapalım, aşağı şu lavın yanına yapalım.
Tamam. Anam altın setli zombi geliyor buraya. Uyuh. Ha, buraya yap. Güzel görünsün lan, dur.
Tamam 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 abartma. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Tamamdır. Hemen yanında da lav var zaten. Şu lavdan da hmm, bu lavı düz bir şey.
Şimdi ben cobblestone jeneratör yapayım mı?
Sen şu lavı al şuraya koy da ben de şuraya kapatayım. Hı.
Kır kır. Burayı kır.
<gasps> Bu daha gidiyor lan. Ha, tamam.
Şimdi şurayı kıracağız.
Şurada su olacak bir tane olarak değil mi? Anam.
Da şey.
İçine atlıyordum lan az daha. Bir dur manyak.
Şunu
Suyu da oraya koyacaksın.
çekil abi.
Mesela ilk denemeyi ben yapayım.
Çekil. Kır.
Al.
Hayır.
Neyse şurada lav gezegeni var neyse. Yapacağın işi sokayım. Benim bildiğim lav bir tane değil, diğeri bir tane oluyordu.
Bu obsidiyeni nasıl şey yapacağız? Hadi kır kır.
Kırılmaz ki, demirle gelmiyor. Elmasla geliyor sadece.
Gelmesin boşver.
Kırma.
Ya hayır ya çekil. Ya Emir bak.
<laughs> Tamam tamam.
Kaç dakika oldu?
on dört dakika. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.